Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde JOIN koşullarının ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Bu dersimizin içerisinde JOIN koşullarının ne şekilde belirtildiğini görmeye çalışacağız. Ve ekstra koşulların nasıl belirtebildiğini farklı örneklerin üzerinden öğrenmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde ilk önce AdventureWorks Lite veri tabanını ve daha sonrasında da sadece AdventureWorks veri tabanını kullanacağız. Ve bunların içerisinde bulunan bazı tablolar ile ilgili olan sorgulama işlemlerinin nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışacağız. Örneğin arkadaşlar, bir sorgu ekranı başlatalım ve burada çözmemiz gereken birinci soruyu buradan ifade edelim. Ve bunu arkadaşlar yine aynı şekilde bir açıklama satırının içerisine yazalım ki bu bize örnek teşkil etsin. Ve buradan diyorum ki örnek 1 olarak değerlendirilen problemi artık yazabiliriz. Ve bu örneğin içerisine arkadaşlar kullanılacak bir veri tabanı değerini yazalım. Ve bundan dolayı diyorum ki kullanılacak veri tabanı bizim için AdventureWorks Lite olarak değerlendirilen veri tabanıdır. Ve bunu sürükleyip buraya bırakabilirim. Ve daha sonrasında arkadaşlar kullanacağımız bazı tabloları da seçmemiz gerekir ise örnek olarak diyelim ki bizim için Sales Order Header olarak değerlendirilen tablo ve daha sonrasında Sales Order Detail olarak değerlendirilen ikinci bir tabloyu ele alalım. Ve bunların içerisinde bulunan bazı ilişki durumlarının ne şekilde kontrol edilebildiğini öğrenmeye çalışalım. Ve bunların daha detayını görebilmek için bunların ikisini de açalım ve içerisinde bulunan bazı kolon değerlerini buradan öğrenelim. Ve burada arkadaşlar iki tablo arasında bir ilişki kurabilmemiz için bir tane primary key ve foreign key alanına ihtiyacımız vardı. Yani ilişkisel olarak aynı verileri içeren iki tane sütunumuzun olması gerekiyordu. Ve bundan dolayı arkadaşlar diyelim ki ilişki durumu olarak değerlendirilen bir sütun değeri yazalım ve bunun içerisinde de ilişkilerin nasıl olduğunu belirtelim. Ve bu iki tablomuzun arkadaşlar birbirleriyle olan ilişkilerini görebilmek için bunları bir diyagramın üzerinde görebilir ve bundan sonra soruya cevap bulabiliriz. Ancak buna baktığımız zaman primary key alanlarının olduğunu ve bazı foreign key alanlarının burada yer aldığını görebiliriz. Ve biz arkadaşlar buradaki iki tablo arasında ilişki kuracağımızdan dolayı Sales Order ID değerlerini kullanacağız. Ve buradaki Sales Order ID değerinin primary key olduğunu, integer olduğunu ve not null olarak işaretlendiğini buradan görebiliyoruz. Ve bunun ardından bir de detay tablomuz var ve bunun içerisindeki aynı sütunumuz Yine aynı şekilde primary key olaraktan ifade edilmiştir. Ve altına indiğimiz zaman Sales Order Detail ID olarak değerlendirilen yine farklı bir değerimizin de burada yazdırıldığını görebiliriz. Ancak arkadaşlar, bunun iki tanesi de primary key alanı iken burada hem primary key hem de foreign key değeri yazılmıştır. Ve eğer ki arkadaşlar, bir tablonun içerisinde birden fazla primary key alanı var ise bunlara natural key değerleri olaraktan adlandırılır. Ve bunları kullanarak arkadaşlar, yine buradaki ilişki durumunu ifade edeceğiz ve bu kodlamaların nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde ilişki kurabilmek için arkadaşlar, diyeceğiz ki git ve bizim için Sales Order ID olarak değerlendirilen buradaki sütun değerlerini kontrol ettir. Ve daha sonrasında bir altına inelim ve buradan hangi verileri almamız gerektiğine bir göz atalım. Ve bunun için de arkadaşlar, diyelim ki sütunlar olarak değerlendirilen bir tane de buraya kod yazmış olalım. Ve bizim istediğimiz buradaki sütun değerleri arkadaşlar. Örneğin diyorum ki Sales Order ID değerini çağıralım. Daha sonrasında buradan diyelim ki Unit Price olarak değerlendirilen bir tane değeri alalım. Daha sonrasında buradan line total olarak değerlendirilen satır toplamı değerini alalım. Ve istediğiniz takdirde buradaki unit price değerini silebilir ve sadece bu iki tane değeri alabilirsiniz. Ve bunun ardından bir virgül ile şimdi geçelim diğer tablomuza. Ve buradan da arkadaşlar, örneğin diyorum ki git ve benim için yine aynı şekilde customer değerlerini getir. Örneğin bu satışı hangi müşterimiz yapmış, bunları tespit edebilmek için bir tane customer ID değeri alalım. Ve daha sonrasında buradaki toplam değerlerini görebilmek için buradaki total due değerlerini de getirmiş olalım. Ve buradaki arkadaşlar, line total ve total due değerlerinin computed olarak değerlendirilen bir ifade ile değerlendirildiğini söyleyelim. Yani hesaplanmış bazı alanlardan oluşmaktadırlar ve otomatik olarak buradaki sütunlar doldurulur. Ve istediğimiz sadece burada bulunan 4-5 tane satır değeridir. Ve bunları söylememizin ardından şimdi bunları daha iyi anlayabilmemiz konusunda bir de diyagramımıza göz atalım. Bunun için database diyagramı açıyor ve içerisine arkadaşlar, daha düzenli olabilmesi için bir tane yeni diyagram oluşturuyorum. Ve bu diyagram sayesinde elde edeceğim iki tabloyu alacağım ve bunların arasındaki ilişkiyi daha rahat olaraktan göreceğim. Ve iki tane tablomu seçiyor ve daha sonrasında Add butonuna tıklayarak buradaki tablolarımı diyagramımın içerisine ekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi diyagrama ekleme işlemleri tamamlandı ve artık buradaki tablolarım hazır. Ve bu tablolarımızın arkadaşlar bir de detayını görelim. Bunun için Diyorum ki tabloları custom olarak görüntüle. Bu sayede işlemler artık tamamlanmış olacaktır. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane tablomuz var ve bunların içerisinde bulunan ID değerleri de birbirleriyle aynı. Ve buradaki değerimizin üzerine geldiğimiz zaman ilişki durumu hakkında burada detaylı bilgileri elde edebilir ve iki tablonun buradaki tablolarıyla aynı olduğunu yine sorgu sonucu olaraktan görebiliriz. Ve burada arkadaşlar baktığımız zaman bizim için yine aynı şekilde bir Venn diyagramı buradan çizilebilir. Ve örnek olarak yine aynı şekilde sorgu ekranımıza geçelim ve buradaki diyagramların ne şekilde ifade edildiğini anlamaya çalışalım. Bizim arkadaşlar birinci kümemiz elde edilen bir tablo değeridir. Ve ikincisi de bizim için yine diğer tablodur. Yani birincisi Sales Order Detail, diğeri de Sales Order Header olarak değerlendirilen tablodur. Ve yine aynı şekilde bunların birinin içerisinde arkadaşlar A elemanı, diğerinde B elemanı ve diğerinde bir C elemanı bulunmaktadır. Ve bunları daha iyi görebilmek için şu şekilde bunları da yazabiliriz. Örneğin diyorum ki yine aynı şekilde burada bir A elemanı var. Burada yine aynı şekilde bir C elemanı ve burada da bir B elemanının olduğunu söyleyelim. Peki arkadaşlar, burada aynı değerleri bulacağımızdan dolayı acaba A değerini mi yoksa B değerini mi yoksa sadece C değerini mi almamız gerekir? Ve buradaki almamız gereken kodlama yapısına göre join türünü de belirlememiz gerekecektir. Ve burada biz C elemanını alacağımızdan dolayı biz burada bir inner join değeri kullanmamız gerekecektir. Ve zaman kaybetmeden bunu kullanalım ve ne şekilde ifade edildiğini görelim. Ve ilk önce select yıldız diyorum, daha sonrasında from ve buradan diyorum ki Sales Light'ın altına gir ve benim için burada bulunan ana tabloyu getir. Peki arkadaşlar, buradaki ana tabloyu ben buradan nasıl seçeceğim? Benim için Sales Order Detail tablosu mu yoksa Sales Order Header tablosu mu gelecektir? Burada arkadaşlar daha detaylı verileri görebilmemiz için Sales Order Detail tablosunu getireceğiz. Ve bunun ismine de arkadaşlar örneğin diyelim ki O ve D değerlerinden oluşan bir ifade olsun. Yani Order Detail değerini buradan belirtmiş olalım. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için inner join değerini kullan ve yine aynı şekilde Sales Light'ın altından Sales Order Header tablosunu getir ve bunun ismi de sadece O olabilir. Ve daha sonrasında buradan bir on değeri yazacağım ve buradaki şartları belirteceğim. İlk önce diyorum ki git ve benim için OD'nin içerisinde bulunan buradaki Sales Order ID değerlerini getir. Ve eğer ki buradaki ID değerim eşit ise benim için O'nun içerisinde bulunan yine Sales Order ID değerine. Ve bu sayede kodlamalar başarılı olaraktan gerçekleşecek ve buradaki veriler gelecektir. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için O'nun içerisinden Sales Order ID değerini çağır.
Ve daha sonrasında yine diyorum ki o nokta git ve benim için line total olarak değerlendirilen buradaki kodlama değerini getir. Ve buradaki değerimiz arkadaşlar OD'nin içerisindedir. Bu şekilde bunu da yine yazabiliriz. Ve daha sonrasında bir virgül diyorum ki Customer ID değeri gerekli benim için. Ve Customer ID değerimiz nerede? Sales Order Header tablosunda ve bundan dolayı o nokta Customer ID değerini de çağır. Ve son olarak arkadaşlar bir de total due değerimiz vardı. Ve bu da yine aynı şekilde O'nun içerisinde bulunan total due değeri olaraktan ifade ediliyordu. Ve buradaki kodlamamızı seçip bunu derlediğimiz takdirde toplam 542 adet verinin geldiğini buradaki sorgu sonucundan görebiliriz. Yani burada anlatmış olduğumuz veri değerleri birebir önceki dersimizde anlatmış olduklarımız ile aynıdır. Ve bunu anlatmamızın ardından şimdi yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve diğer veri tabanına artık geçebiliriz. Ve buradan diyorum ki yine git aynı şekilde AdventureWorks veri tabanını aç ve bu defa bunun içerisinde bulunan farklı tabloları kullan. Ve yine çözmemiz gereken problemi burada yazalım ki daha kolay kodlar yazabilelim. Burada arkadaşlar kullanacağımız tablolar örneğin diyelim ki product tablosu ve daha sonrasında da bir sales tablosu olsun. Ve buradaki tabloların içerisinde arkadaşlar diyeceğim ki şu ürünü kime satmışım, git ve benim için bunun detayını getir. Ve bunun detayına ulaşabilmek için diyeceğim ki ilk önce product olarak değerlendirilen tablo kullanılsın ve daha sonrasında da arkadaşlar sales'ın altında bulunan örneğin sales order detail olarak değerlendirilen diğer tablom kullanılsın. Peki arkadaşlar ben bu tabloları kullanacağım ama bunun arasındaki ilişki durumu nedir? Ve bunu da öğrenebilmemiz amacıyla yine aynı şekilde bir tane diyagram oluşturalım ve bu diyagramın üzerinde anlatımlarımıza devam edelim. Ve bunun içerisinde yeni bir tane değer diyoruz ve bunun içerisinden alacağımız değer neydi arkadaşlar? Diyorum ki git ve benim için burada bulunan bir tane tablo değerini getir. Ve alacağım tablo bir product tablosudur ve production içerisinde bulunan bir tablodur. Ve bunun ardından diyeceğiz ki git ve bizim için bir de sales order detail olarak değerlendirilen tabloyu getir. Ve bunu da arkadaşlar yine sales şemasının altında bulunan tablodan seçiyor ve add butonuna buradan tıklıyoruz. Ve bu sayede iki tane tablomuz da bizim için getirildi ve artık işlemleri tamamlandı. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun içerisinde herhangi bir ilişki durumunun söz konusu olmadığını buradaki sorgu değerinden görebiliyoruz. Ancak arkadaşlar biz bu sayede içerisindeki verileri alacağız ve bunların ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve bunun için arkadaşlar yapmamız gereken işlemleri yine buradaki kodlamalar sayesinde öğrenmeye çalışacağız. Peki bunların arasında herhangi bir ilişki durumu görünmüyor. Ancak ben buradaki durumları nasıl birleştireceğim ve buradaki kodlamaları nasıl alacağım?
Bunu yapabilmemiz için arkadaşlar bunun ikisinin içerisinde de bulunan ortak elemanları bulmamız gerekir. Ve ben bir ürüne ait olan satış detayını görebilmek için buradaki Product ID değerini kullanacağım. Çünkü hangi ürünün detayını görmek istiyor isem bu ürünü sorgulamam gerekecektir. Ve bundan dolayı arkadaşlar bu ürünü alacağım ve daha sonrasında geleceğim ve burada bulunan ürün ID değerini direkt olaraktan soracağım. Ve baktığımız zaman buradaki Product ID değerini de yine buradan görebiliyoruz. Ve bundan dolayı buradaki Product ID ile buradaki Product ID değeri birbiriyle ilişkilidir ve bunun içerisindeki veriler direkt olarak alınabilir. Yani foreign key değeri olmadan da buradaki veriler alınabilir mi? Buna bir göz atalım. Peki burada bu şekilde bir konuyu bahsettik ama production tablosunun içerisinde buradaki değerler var mı yok mu? Buna da bir göz atalım. Ve baktığım zaman arkadaşlar bunun içerisindeki Product ID değerinin bir primary key alanına sahip olduğunu görebiliriz. Ve daha sonrasında Sales'ın altına giriyor ve daha sonrasında detay tablosunu açıyor ve buradaki tabloya da bakıyorum. Ve baktığımız zaman bunun foreign key olarak ifade edildiğini ancak bunun içerisindeki veri değerlerinin ilişkili olarak görünmediğini buradaki konudan öğrenebiliriz. Ve baktığımız zaman product tablosunun birden fazla ilişki durumunun olduğunu yine buradaki kodlar sayesinde öğrenebiliyoruz. Ve aşağılara doğru indikçe arkadaşlar hangi tablo ile olan ilişkisini burada yine öğrenebiliriz. Ve bizim için arkadaşlar ilişki durumu burada söz edilmemiştir. Ancak içerisindeki veri değerleri foreign key ve primary key alanlarına sahiptir. Peki buradaki ilişki alanlarını kullanalım ve daha sonrasında buradaki sorgulama işlemine devam edelim. Peki arkadaşlar benim burada alacağım tablolar hangileri olmalıdır diye soracak olur isek. Örneğin Sales Order detay tablosunun içerisinden diyelim ki Sales Order ID değerini benim için çağır. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve Unit Price değerini buradan getir. Ve buradaki Unit Price değerini alacağız ve bu da arkadaşlar birim fiyatı olaraktan ifade edilir. Ve bir virgül diyorum, daha sonrasında diyorum ki git ve benim için bir de buradaki Product ID değerini getir ve hangi ürünün olduğunu ben bulabileyim. Ve bunun ardından diğer tablomuza geçelim. Yani product tablomuzdan alacağımız verilere göz atalım. Ve bunun içerisinde de diyorum ki arkadaşlar buradaki product ID değerini zaten getirdin. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için list price olarak değerlendirilen buradaki liste fiyatı değerini getir. Ve bunun için list price değerini alıyorum. Daha sonrasında bir virgül ve buradaki ürünün ismini de almış olalım.
Ve yine aynı şekilde buradaki ürün ID değerini yukarıya alabilir ve buradaki düzeni sağlamış olabiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar bir de şartımız var. Bu şart yine aynı şekilde buradaki ürünlerin gelmesidir. Ve bunun haricinde bir de ikinci şartımız var arkadaşlar. Yani ikinci bir koşulumuz var. Ve bu da bizim için unit price değeri ile buradaki list price değerinin eşit olması. Yani diyorum ki arkadaşlar, benim için liste fiyatı eğer ki eşit ise buradaki liste fiyatının ardında bulunan birim fiyatı değerine. Ve bundan dolayı diyorum ki liste fiyatı birim fiyatı ile aynı olan satış detayını listeleyin diye bir tane kod yazmış olalım. Şu şekilde yazdık ve işlemleri artık tamamladık. Ve şimdi bakalım acaba kodlar nasıl yazılabiliyor? Ve bunun için arkadaşlar yine select yazıyor. Daha sonrasında diyorum ki tüm sütunları seç benim için. Daha sonrasında from diyorum. Ve bu defa arkadaşlar yine aynı şekilde diyeceğim ki git ve production'ın altında bulunan product tablosuna bağlan. Ve buraya arkadaşlar production değerini yazdığım takdirde buradan değerim gelmeyecektir. Çünkü buradaki seçili olan veri tabanı AdventureWorks veri tabanı değildir. Ve bu şekilde arkadaşlar sadece AdventureWorks veri tabanını seçer isem buradaki production tablosunun içerisine direkt olarak girebilirim. Ve buradaki production'da arkadaşlar bizim için bir şema olduğunu yine üzerindeki değerler sayesinde öğrenebiliyoruz. Ve diyorum ki production'ın içerisinde bulunan product tablosunu benim için getir. Ve bunun ismi de arkadaşlar P olarak değerlendirilebilir. Ve daha sonrasında iki tablo arasında giriş çıkış işlemi yapacağımdan dolayı burada bir join değeri kullanacağım. Çünkü ortak elemanları almam gerekecektir. Ve bunun ardından diyorum ki sales'ın altında bulunan bu defada sales order detail tablosunu getir. Ve bunun ismi de arkadaşlar örneğin yine aynı şekilde order detail olaraktan ifade edilsin. Ve bunun ardından diyorum ki bir on değeri ve buradaki şartlar artık yazılabilir. Ve diyorum ki P'nin içerisinde bulunan git ve buradaki product ID değerini benim için çağır. Ve buradaki ID değerim eşit ise benim için order detail'in içerisinde bulunan product detail'in içerisindeki ID değerine. Ve bu ID değerleri eşit ise arkadaşlar burada bir sıralama yaptıralım. Örneğin diyelim ki order by değerini kullan ve diyorum ki git ve benim için buradaki P'nin içerisinde bulunan product ID değerine göre bir sıralama yaptır. Ve bunun ardından diyorum ki P'nin içerisinde bulunan product ID değerini getir. Daha sonrasında P'nin içerisinde bulunan buradaki ürün ismini getir. Ve son olarak da P'nin içerisinde bulunan diyelim ki list price olarak değerlendirilen liste fiyatını çağır.
Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar git ve bu defada order detail'in içerisine gir ve bunun içerisinde bulunan sales order detail değerini getir. Ve buradaki satış ifadesinin ID değerini de almış olalım. Ve bunun ardından order detail'in içerisine gir ve buradaki birim fiyatı değerini de çağır. Ve son olarak da buradaki işlemlerim tamamlanacaktır ve artık işlemler bitecektir. Ve bunun ardından arkadaşlar istediğiniz takdirde kodlamayı seçebilir ve artık bunu execute edebilirsiniz. Ve bunu execute ettiğim takdirde benim için işlem hala sürüyor ve kod hala execute ediliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde tamamlandı. Ve baktığımız zaman toplam 121.317 tane veri değerinin buraya getirildiğini söyleyebiliriz. Ve zaman kaybetmeden buradaki kodlama sonucunu yazalım ve işlemlerimize devam edelim. Ve buradan diyorum ki 121.317 satır getirildi diye bir kod yazalım. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi liste fiyatlarının ve birim fiyatlarının geldiğini kodlar sayesinde öğrenebiliyoruz. Ve burada arkadaşlar bazı satış değerlerinin aynı olduğunu ve ürünlerin aynı şekilde satışa sunulduğunu görebiliriz. Ancak buradaki satış detaylarını görebilmek için buradaki Sales Order ID değerini alabilir ve diğer kodlar ile bunları kıyaslayabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki liste fiyatından daha aşağıya satılmıştır ve bu defa birim fiyatının da altında bir satış gerçekleşmiştir. Ve bu şekilde tüm tabloyu inceleyebilirsiniz. Ancak bir de arkadaşlar demiştik ki şu şekilde bir şartımız vardır. Ve eğer ki benim için liste fiyatı ile birim fiyatı eşit ise bunları listenin içerisine getir. Yani listede nasılsa bunun satış fiyatı ve birim fiyatı da yine aynı olan verileri benim için çağır. Ve bunun için yine işlemimizin içerisine bir ikinci satır değeri girecektir. Ve bu ikinci satırın içerisine bir koşul belirtmemiz gerekecektir. Ve bunun için de diyelim ki arkadaşlar ikinci sorgu olaraktan bir kod yazmış olalım. Peki arkadaşlar ben bu işlemi yaptım ve daha sonrasında bunun içerisine bir where şartımı belirlemem gerekecektir. Örneğin ben buraya bir where yazar isem ve bunun içerisindeki şartları belirtir isem acaba buradaki şartlar doğru olur mu? Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve benim için P'nin içerisinde bulunan örneğin liste fiyatı değerini getir. Ve eğer ki liste fiyatı değerim eşit ise benim için order detail'in içerisinde bulunan buradaki unit price değerini. Ve bu şekilde bir kod yazıp arkadaşlar bunu seçip eğer ki derler isek bizim için burada bazı veri değerleri gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi 57.949 tane veri değeri gelecektir.
Ve diyorum ki 57.949 olarak değerlendirilen bir değer geldi. Ancak arkadaşlar bu şekilde bir where belirtmemiz yerine buradaki 10 değerinin içerisinde de bu şartı acaba sağlayabilir miyiz? Yani bunun içerisindeki kodlara baktığımız zaman şu şekilde inceleyelim arkadaşlar ve farkını da görmüş olalım. Bunu açtığımız zaman içerisinde bulunan aynı değerleri buradan görebiliyoruz. Ve daha sonrasında içerisinde bulunan tüm veri değerlerini de yine aldık. Ancak buradaki değerler süzülmüş olan verilerin içerisinde yapılan bir kod değeridir. Ancak buradaki kodu siler isek ve bunu aynı şekilde join'in içerisinde yazar isek yine 10 şartının içerisinde belirtmek gerekecektir. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki ID değerlerinin eşit olduğu durumları getir. Ve aynı zamanda git ve benim için P'nin içerisinden buradaki liste fiyatını getir. Liste fiyatım eşit ise order detail'in içerisinde bulunan buradaki unit price değerine. Ve bu şekilde bir kod yazıp bunu seçip tekrar derler isek bizim için yine aynı şekilde kodlama devam edecektir ve 57.949 tane veri değeri gelecektir. Ancak bu şekilde bir imkan var iken farklı bir where kullanmamıza gerek yoktur. Ve bundan dolayı da arkadaşlar daha sağlam yapıları oluşturabilmek için onun içerisinde birden fazla şart kullanabilirsiniz ve şartları kullanırken operatörlerden de yine yardım alabilirsiniz. Örneğin buradaki işaretlerin yerine diyebiliriz ki eşit olmadığı durumları getir benim için. Bu şekilde yine aynı şekilde bir kod yazabilir ve bunların eşit olmadığı durumları yine buradan listeleyebilirsiniz. Ve bu da 63.368 olaraktan yine listeye dahil edilmiş olacaktır. Ve istediğiniz şekilde arkadaşlar buradaki şartları belirtebilir ve bunlara göre bazı kodlama değerlerini ifade edebilirsiniz. Ve bu hatırlatmalar ve açıklamaları da yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde join koşullarının nasıl arttırılabildiğini görmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde ANSI 89 söz dizimlerini ve where cümle işlemlerinin nasıl yapıldığını görmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.